Diyeceğim.
He.
Geldin şimdi yavrum diye.
He. Evet.
Dün gece niye bana saldırdın?
Sadece kötüydüm, hastaydım, başım çok ağrıyor.
E bana niye <laughs> saldırdın?
Ne? Ha canım. Günaydın, ne yapıyorsun, iyi misin? Evet, evet, beğendin mi? Tabii. Gecele de hiç gitti yıkan denize de gir demişler.
Olur mu? Hayır, yasak.
Öyle dedi baba.
Olur mu? Hayır. Yasak. Denize de girme. Olur mu? Duş bile almak yasak.
Ee,
Ee?
işte öyle işte, başım da ağrıyor yani öyle. Çok şiddetli değil.
Ha bak. Ama uyudun.
Aa, uyudum çok. Akşam ben çok geç uyudum.
Anladım. E kolay değil işte.
Bir ara baktım saat ikiyi yirmi geçiyordu.
Anladım. E dinlen bugün. Anlamadım anne.
Bu dağınıklığı çekmiyorsun.
Çektim.
Aa, çekme öyle.
Niye?
Sevmiyorum öyle.
Ama yani normal bu.
Bunun ne normali?
Dağınıklık.
Niye?
E her ev dağılır sabah.
Olsun, sen çekme.
Çekmeyeyim. Ay canım çiğ börek istiyor. Sen yapabiliyor musun?
Hayır anne.
He?
Yapamıyorum.
E hiçbir şey bilmiyorsun sen de. Bir çiğ börek.
Aydın sen bugün ne çok telefon çenen yorulmadı mı?
Yorulmadı. Sen pudingi niye çıkardın? İkinci pudingi bugün.
Ha, senin için.
Yemişsin.
İki dedim abi.
Anne sabah ne dedin? Ben artık yemiyorum dedin.
Dedim ama işte.
Ondan sonra bir pudingin yarısını yedim. Bunu da biraz evvel. Bir şey söyleyeceğim. Pazara geliyor musun gerçekten?
Geleyim mi?
Ne yapacaksın anne? E gel. Gel gel. Sakin ya. Gider geliriz iki dakikada. Birlikte.
Tamam.
Ay duramıyor. Daha kalk. Anneme şimdi sakal tıraşı yapacağız.
Ne sakalı var?
Evet, erkek tarafındasın.
Hadi sen boyu yavaş yavaş dur söylesinler de.
Dur dur izah edeyim bak. Şimdi dip boyası var.
Evet.
Ee, aynı bu rengi buraya veriyorsun.
Tamam.
Yani şu renk, şu renk buraya oluyor.
Olur olur. Tamam.
Dibi buralarını hiç boyamıyorsun.
Yok hayır, oralarına gerek yok.
Anne çok sivrisinek ısırdı beni.
Allah hiç benden niye gelmiyor?
Ben, ben de ısırdı vallahi sabaha karşı.
Allah Allah.
Aa, beni buldular.
Vallahi de.
Ha?
Hayret.
Evet. Yani diyorsun ki şunu bile atmam. Ya,
Ya niye ben çok seviyorum onları.
ne varsa ben de seviyorum.
Tamam.
Uğur böceği.
Evet.
Yapış. Abi bu ne?
Abi kaktüsün babası bu işte.
Hayır, ne yeniyor mu o?
Evet.
Şu şeyler mi yeniyor? Ha yok, ellemem.
Valla.
Ha bu.
Bu işte abi.
Bu yeniyor. Meyve mi bu?
Abi bu kaktüs diyorlar ya, kaktüs meyvesi.
Ha bu o.
Alır mısınız biraz?
Yok almam. Şimdi deni, yani öğreneyim bir gideyim işlerimi halledeyim.
Süper.
Tamam. Anne o o değil. O ne biliyor musun? Mavili olduğun gece baklava yerken geldim ya gece bir buçukta. O halin.
Evet. Çok çirkin. Onu kes.
Çıkarayım mı oradan?
Çıkar.
Herkes gördü anne.
Görmez şimdi, kapa hemen daha sabah.
Gördü gördü. Onları gece koydum bir buçukta.
İşte gece kim seyredecek? Sil şimdi.
YouTube'a da girdi. Her yemen milyon.
Ne Kalk dedi.
Baş ağrısı oldu gece.
Başım ağrıdı bayağı.
Bir de kolun acıyor. Ha?
Oğlum akşam daha çok acıyordu. Bunun üstüne yatamadım yani böyle. Hep bu tarafa yattım.
Ha.
Şimdiki azaldı bak sabah.
Onun dışında mide bulantısı filan, ateş olmadı.
Hiç olmadı. Ha, ama şey halim biraz biraz.
Halsiz, halsizlik. Bende de öyle iki üç gün yapmıştı işte.
He, Nalan da dedi.
Hayır, durdun durdun iyileştin şimdi. Bana mı sardın?
Yok be, Aydın o fısfısçısı.
Hani bana onun olmadığını gördün değil mi bundan?
Gördüm gördüm, bundan zannettim kabuklarımı.
Ha. Ha, bana laf ettin. Hep oraya sen koyuyorsun diye koyuyorum ben.
Ama yastığı önüne dayamışım.
Tep Ama tertemizdi, temiz.
Ne temiz be, hiç temizlenmiyor ki.
Ha, bana sarma anne. Bak bugün sakin bir gün.
Aydın'ı. Evet.
Ben e, terk ettin beni, gittin yine. Ne var ki orada?
Şeyleri kediler gel.
Tel, te, teli kapattın mı?
Şöyle hep kapalı da minderleri aldım oturmasınlar diye.
Oturuyor vallahi herkes. Sohbete en sakin zaman ama.
En sakinleri.
Vallahi. Turgut Bey'le Mükerrem Hanım'ı seyrediyorlar bizi buradan zoom. Şelale Marina şıklığı mı yaptınız?
Bak bu bu ne kumaş biliyor musun?
Bakayım.
Aydın bir Pereo yollamış.
Paraya yol.
Evet. Pereo'dan yaptı benim terzim burada Yücel. Yücel. Hadi canım. Püsküllerini de buraya getirdi.
Çok şıksınız.
Ya. Vallahi kadın. Çok güzel. Çok neler yapar o. Ne çantalar çok.
Çok
Hemen getirdi.
Vay kardeşim. Korkulur bu kadından.
Niye? Ne olur ayıp mı?
Yo.
Çay istedi, ne yapsın?
Canım çayı
İçtin rahatladın mı? Ha, koro...
Rejim deme ona.
Ha?
Beni gördükçe rejim deme ona.
rejimdeyiz tabii. Yemedim ki.
Bak şurada oturuyorsunuz.
Nerede?
Neresi yerim?
Şurada bir yerdesiniz.
İyi canım iyi.
Ortada mı?
Evet.
Aydın Esra.
Gel gel gel, bir haberim var. Gel Şelalecim.
Hayır olsun ne oldu?
Gel gel gel. Otur yanıma gel. Ha. Hayatım, bundan sonra hayranlarımız bize daha kolay ulaşacaklar. Biz de onlara istediğimiz mesajları verebileceğiz. Doğum günü olsun, özel günleri olsun. Popile nokta